Ya ben ayarlarım yani. O fiyat konusuna takılma yani. Ben ayarlarım. Bu çayı, şu saf poleni, çiçekleri, ee, başka ne var? Çok kıymetli Yasin bu. Bal gibi. Akzambaklardan elde ettiğimiz polenler, şu polenleri alıyoruz, buna koyuyoruz. Bunu kuruttuktan sonra bunları İsviçre'ye gönderiyoruz. Kilosu beş bin Euro'dan alıcısı var. Bu akzambak çiçeğinin çayıdır. Karaciğer dostudur. Hücre yenileyici özelliği vardır. Migren baş ağrısını yok eder. Doğal bir antibiyotiktir. Kilosu iki bin beş yüz Euro'dan yurt dışına satılmaktadır bunlar.
Hangi ülkelere gidiyor?
Fransa, İsviçre, Zürih, Almanya, onlar birçok şeyi yapıyor, istiyorlar yani. Sağlıklarını düşündükleri için ilaç yerine doğal antibiyotik kullanıyorlar. Yorgunluk çayımızı da akzambaktan yapıyoruz. Ee, sıcak suyumuzu koyduk. Ee, sekiz dokuz tutam koyduktan sonra çay kaşığı da şöyle yapıyoruz. Ve üzerine çay tabağını koyuyoruz. beş dakika sonra bu rengini alacak, çiçeğini alıp içeceğiz yani. Doğal antibiyotikle baş ağrımız varsa dakikasında götürecektir. Nefesimizi açacaktır. Çiçeğini aldıktan sonra çayımız hazır olacak. Doğal antibiyotiktir bu. Diş çekilmesi varsa eğer, diş ağrım varsa kesinlikle içmeni tavsiye ederim. Özellikle dişlere de çok iyi geliyor. Ve bunun faydası gün gittikçe artıyor.
Şu anda zaten en büyük antibiyotik olarak bunu kullanıyorlar. Bu olmasa antibiyotik olmuyormuş. Çayımız hazır. İçiyorum. Hı hı. Tadı muhteşem. Ee, çiçeğini topluyoruz. Ee, ortasındaki polenleri makas yardımıyla alıyoruz. İşte şu gördüğünüz polendir. Başka bir kaba koyuyoruz. Çiçeklerini başka bir kaba koyuyoruz. Polenleri daha sonra elek yardımıyla eliyoruz ve kurutmaya bırakıyoruz. E, poleni işte boya yapımında kullanılmakta. E, bal ile karıştırı, karıştırıp yenirdiğinde karaciğerin ye-, yeniden meydana gelmesini sağlıyor. Öyle bir özelliği var. E, çayı ise topladığımız e, çiçeklerin yapraklarından meydana geliyor. Bunları da kurutuyoruz. Bunlar doğal antibiyotiktir. Her sabah e, içirmeli ve akşam içirmelidir. Baş ağrısı, sinüzit, nefes zorluklarına antibiyotik ilaçtır. Hem yurt içinde hem yurt dışından talebimiz var ama genellikle yurt dışı daha ağırlıklı. Çünkü sağlıklarını çok düşünüyorlar onlar. E, boya yapımında, organik boya yapımında kullanılmakta polenimiz. Oraya gidiyor. Kilosu beş bin avro civarında. E, çayımız ise yurt dışına iki bin beş yüz avro civarında. Türkiye'de başta olmak üzere Adana'ya çayımızı, yurt dışında ise Almanya, Hollanda, Fransa gibi e, yüksek verim olan yerlere gönderiyoruz. E, polenini Zürih'e gidiyor. E, oradaki boya fabrikasında organik boya yapımında kullanılmakta.
Evet.